Herkese merhaba. Yakından takip edenler biliyor ki bu kanalda bullet journal ya da ajanda içerikleri de üretiyorum. iki bin yirmi ikide bu videolara devam eder miyim diye düşünürken işimi oldukça kolaylaştıracak Youna ajanda ile karşılaştım. Bu videoda hem bu ajandayı inceleyeceğiz hem de iki bin yirmi iki planlayıcı fikirleriyle ilgili konuşacağız. Öncelikle ajandayı tasarlayan da sosyal medyada bir içerik üreticisi olan Ecmel Soylu. Belki fark etmişsinizdir, ajanda ve kırtasiye ile ilgili içerikleri de var ve bu sevdasıyla Youna markasını kuruyor. Youna ilk ürünü iki bin yirmi iki ajandası. on farklı kapak renginde tasarlanmış ajanda. Ben plum olan rengi tercih ettim. Ajanda ile birlikte ajandanın renginde kalın bir ayraç ve üç farklı sticker seti geliyor. Biraz içeriğine bakacak olursak, hemen başında isminizi yazıp kişiselleştirebileceğiniz bir sayfa yer almakta. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir ve yirmi üç takvimleri de yer almakta. Tüm günleri bir arada görebileceğimiz bir yıllık takvim var. Takibini yapmak istediğiniz şeyi yıllık olarak görmek için gayet hoş bir sayfa. Her ayın başında ayı bir bütün olarak görmek için aylık planlayıcı sayfasının yer alması güzel bir durum. Haftalık kısma gelirsek beni en çok vuran nokta her gün için farklı bir yer ayrılmış olması. Hafta sonu bir arada ya da daha küçük değil. Benim en çok takıldığım nokta bu oluyordu. Bullet Journal videolarımı izliyorsanız da biliyorsunuz zaten bu durumu. Ve bir de buna ek olarak noktalı bir şekilde notlar bölümleri bırakılmış. Haftalık planlayıcı için maksimum verim yani. Ve ajandanın sonunda da bolca noktalı sayfa yer almakta. Peki ben iki bin yirmi iki planlayıcı için ne düşünüyorum diye bakarsak. Şimdi şöyle, zaten görüyorsunuz aslında benim her ay yapmış olduğum bullet journal'ların sanki böyle kemik kısımları hazır şablon olarak gelmiş durumda. Ben sadece üstlerine şekillerini, süslemelerini yapacağım ve bu bana aslında zaman olarak çok fazla şey kazandıracak. Tek tek çizmek, e, ekstra zaman, e, gerekiyordu bunun için. Şu anda sadece süslemelerini yapacağım. Yani en keyifli olan kısımları. Burayı, bunları da her ay sizle paylaşmaya çalışacağım. Ve konsept olarak da her ay bir renk belirleyip o şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Size de zaten bununla ilgili her ay başından önce videolar atmaya çalışacağım.
Eğer bu ajandadan aldıysanız sizler için örnek, e, süsleme fikirleri olmuş olabilir. Ya da bundan almadıysanız da, e, bullet journal yapacaksanız da yine bu fikirlerden yararlanabilirsiniz. Yine kendi tasarımlarınızda kullanabilirsiniz çizdiğim, e, şekilleri. Bu şekilde düşündüm. Yani benim için aslında bu ajanda bir altlık gibi olmuş oldu. E, çünkü benim, e, tarzıma en uygun olan buydu. E, ve bunun da sade olması, e, benim işimi kolaylaştırdı. Ben genellikle ajanda süslemelerinde ya da çizimlerinde Artline'ın siyah ya da renkli olan sıfır dört kalemlerini, Bic'in keçeli kalemlerini ya da Carioca'nın keçeli kalemlerini kullanıyorum. Bazen de beyaz, gümüş ya da altın metalik renkler kalemler kullanıyorum. Bu kısımda da bu kalemleri denedim ve arkadan da nasıl göründüklerini gösterdim. Hazır çizim süsleme demişken bu bölümde de neler yapılabilir bir konuşalım. Önceki Bullet Journal videolarına dayanarak aylık takip çizelgeleri yapılabilir. Aylık yeni fikirler, bu ay keşfettiklerim gibi sayfalar oluşturulabilir. Aynı zamanda gezi videoları hazırlayan benim gibiler ya da gezmeyi sevenler için gezilecek yerlerle ilgili sayfalar oluşturulabilir. YouTube, Instagram gibi sosyal medya içerik takipleri yapılabilir. Çizimlerini geliştirmek isteyenler için her ay için bir konsept belirlenip aylık çizimler yapılabilir. Bu liste bu şekilde uzar gider. Siz de farklı fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aslında bakıldığında ajanda arayanlar için çok süslü, güzel ajandalar da mevcut. Ama kendi ajandamı kendim oluşturmak istiyorum, kendim süslemek, kendim, e, kişiselleştirmek istiyorum derseniz bu ajanda bence gayet iyi. Ben bu görüşte olduğum için bunu tercih ettim. Ee, yani bununla ilgili süslemelerde de gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman. Ajanda fikirleri için takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Herkese mutlu günler.